Herkese merhaba. Hatırlayalım. Önce namusuna, iffetine saldırdılar. Peşi sıra oğluna ve bir buçuk yaşındaki torununa küfrettiler. Ardından FETÖ'cü dediler, Pensilvanya'nın adayı yalanını söylediler. Bütün bunlar tutmayınca şimdi P K K ve H D P ile özdeşleştiriyorlar. Evet, Meral Akşener'in bugünlerde yandaş medya, iktidar sahipleri Perinçek ve Bahçeli tarafından H D P'li diye hedef alınmasının perde arkasını aktaracağım. Değerli seyircilerim, hatırlayalım, bu ülkede Abdullah Öcalan ve P K K ile müzakere masasına oturup mütareke şartlarını, şartlarını görüşen Meral Akşener midir yoksa bu ülkeyi yönetenler midir? İşte Oslo örneği ortada. Hafızayı beşer nisyan ile malul, yani çabuk unutuyoruz. Oslo'da Başbakan adına müsteşar yardımcısı Hakan Fidan masada idi ki o dönemin başbakanı Recep Tayyip Erdoğan'dı. Devam edelim. P K K'ya operasyon yapmayın diye valilere emir veren sahi Meral Akşener miydi, Tayyip Erdoğan mıydı? Ki Tayyip Erdoğan bu emri ben verdim e, diyerek bunu ekranlardan duyurmuştur. Aynı şekilde Abdullah Öcalan'ın nutkunu Nevruz'da Diyarbakır Meydanı'nda sırrı e, aracılığı ile okutan Meral Akşener miydi, Recep Tayyip Erdoğan mıydı? Devam edelim. Habur çadır yargılamaları tülüatının, tiyatrosunun emrini veren kimdi? Aynı şekilde Dolmabahçe'de A K P Genel Başkan Yardımcısı ve A K P'li bakanlar ile P K K ya da H D P'lilerin birlikte masaya oturulma emrini Meral Akşener mi verdi, Recep Tayyip Erdoğan ya da Abdullah Gül mü verdi? Sevgili seyircilerim, daha bunun gibi onlarca örnek sayabilirim. Hal böyle iken yine heyhat diyeceğim. Bütün bunları yapanlar Meral Akşener'e şimdi H D P P K K üzerinden belden aşağı ateş ediyorlar. Vay efendim, geçen sene yapılan seçimde H D P ile İYİ Parti arasında görüşmeler olmuşmuş. Peki kim yapmış bu görüşmeyi? Söyleyin inandırabilirseniz, ama bunu kanıtlayacaksınız. Evet, Kandil'e Meral Akşener elçi gönderdi de diyebilirsiniz. Çamur at, izi kalsın kabilinde, ama emin olun Meral Akşener'e bu tür yaftalar, bu tür çamurlar yapışmaz. Çünkü Meral Akşener'i yetersizlikleri, eksiklikleri noktasında eleştirebilirsiniz ama onun P K K, onun H D P karşısındaki duruşunu sorgulayamazsınız. Onun milliliğini sorgulayamaz, eleştiremezsiniz. Onun Türk milliyetçiliğini eleştiremezsiniz. Onun yurtseverliğini, vatanseverliğini eleştiremezsiniz. Peki niye bu yapılıyor? Neden böyle bir taarruz diye sorarsanız cevap çok aşikar, çok net. İktidar artık son e, günlerini yaşıyor. İktidar artık geri sayım sürecinde. Buradan hareket ile iftiralar, efendim hayaller, masallar, yalanlara müracaat ediyor ki işte Meral Akşener'in P K K ve H D P ile özdeşleştirilmesi buna örnektir. Bu şekilde H D P'yi, Meral Akşener'i itibarsızlaştırmak ve Meral Akşener'in son H D P karşıtı çıkışıyla topladığı puanları geri almak istiyorlar. Evet, Meral Akşener hakikaten son H D P tavrı ile hem M H P'yi hem A K P'yi can evinden vurmuştur. Zira onların bugün istismar ettikleri, edebildikleri tek şey artık dünü unutturarak P K K, H D P üzerinden siyaset yapmak. Ama Meral Akşener o sahaya da girdi ve H D P'ye tavır alarak A K P'nin her şeyinden, M H P'nin her şeyinden vazgeçen, ondan yaka silken eski A K P, M H P seçmenlerini A K P'de tutma ihtimali olan tek konu H D P, P K K bağlamında da o seçmeni Meral Akşener tatmin etti. O seçmene de güven verdi ve A K P ile M H P'nin altını boşalttı. İşte bu tablo, işte bu durum hem iktidarı hem Devlet Bahçeli'yi çıldırtıyor. Bakınız, siz Devlet Bahçeli'den hiç bu ülkenin sorunları bağlamında bir çıkış yolu, bir program, bir politika işittiniz mi? Efendim, işsizliği dillendirdiğini yeni değil, yıllar yılı hiç duydunuz mu? Enflasyon konusunda bir açıklamasına şahit oldunuz mu? Efendim, Türk gençleri, M H P'li ülkücü gençlerin bile yüzde altmış sekizi Türkiye'yi terk ediyor. Hayal kurulamaz ülke olarak görüyor Türkiye'yi. M H P müdürü, pardon, genel başkanının bu yakıcı sorun karşısında bir politikasını, bir açıklamasını, bir önerisini işittiniz mi? İşitemezsiniz. Çünkü böyle bir şey hiç yapmadı. Milliyetçi Hareket Partisi'nin müdürü Devlet Bahçeli şimdi sadece ve sadece saraya muhafız olma görevini yerine getiriyor. Tek sermayesi de H D P, P K K'ya karşı M H P'nin e, duruşu, net güven veren duruşu. İşte Meral Akşener, işte İYİ Parti bu alana girerek M H P'nin elindeki o kartı aldı ve H D P, P K K'ya karşı ben kale gibi ayaktayım mesajını verdi. Bu mesaj, bu mesaj sonrasında hem M H P, Bahçeli, hem iktidar ve Tayyip Erdoğan az önce de ifade ettiğim gibi paniğe kapıldı. Zira o H D P, M H P alanını kendi sahası, politika yapma alanı olarak görüyorlardı. Oraya tapulu arazilerine işte gecekondu kurdurtmayacaklardı, bina yaptırmayacaklardı. Meral Akşener girdi oraya, bırakın gecekondu, bırakın binayı, gökdelen dikti. Zira çok net, çok açık bir tavır aldı H D P'ye, P K K'ya. Bu tavrından ötürü de ifade ettiğim gibi panik içine girdiler. Tabii ben bu vesileyle şunun da e, altını çizmek isterim. Doğu Perinçek'i anlayamıyorum. Doğu Perinçek'i hakikaten izahtan e, zorluklarım var. Bakınız, ben Aydınlık Gazetesi'nde yedi yıl yazı yazdım. Ulusal Kanal'da on yıl program yaptım. Evet, e, Aydınlık Gazetesi'nde odam yoktu. Yazılarımı evden yazıyordum ama haftada bir giderdim.
O kesimin, o e, kütlenin vatansever olduklarını hep söyleye geldim ama Doğu Perinçek ismi noktasında artık bakışlarım netleşiyor. Onun görevli olduğuna dair şüphelerim artık e, kesinleşmiş durumda ki bana onu ilk defa orada iken İsmail Hakkı Pekin Paşa söylemiş idi. O isim malumunuz Genelkurmay Başkanlığı'nın eski istihbarat başkanıdır. Aynı İsmail Hakkı Pekin Paşa Bahçeli ve e, Bahçeli'nin de Perinçek misali devlet ile ilişkisinin olabileceğini anlatmış, aktarmış idi ki söyledim, bu tahmin midir, bilgi midir diye sorduğumda E, tahminlerin ötesindedir karşılığını almıştım. Zaten son seyirleri, zaten son yaşananlar bu bilgiyi teyit ediyor değerli seyircilerim. Yahu anlayamıyorum, yetmiş sekiz yetmiş dokuz yaşına gelmiş Doğu Perinçek neden ısrarla, inat ile hala siyasal İslamcı Tayyip Erdoğan'ın peşinde olur? Yahu bu iktidarın siyasal İslamcı ajandası bilinmiyor mu? Biliniyor. Yaptıkları ile ortada değil mi? İşte milli eğitim politikası, işte ona benzer e, Türkiye'yi dönüştürme, Cumhuriyet'ten, Atatürk'ten rövanş alma e, yaklaşımları, Kemalistim diyen Doğu Perinçek gibi elli küsür kitabı olan bir isim ki altmış yıla yakındır da siyasetin içinde, merkezinde, Tayyip Erdoğan'ın siyasal İslamcı kimliği, kişiliği, bilinçaltını bilmemesi mümkün değil. Buna rağmen o tavır, o tutum içinde ise orada bir soru işareti mutlaktır. Aklım almıyor. Efendim diyor, Meral Akşener seçimden önce H D P ile aracılar kanalı ile ilişki kurmuşmuş. Ya Perinçek, öyle bir şey yok. Ama velev ki olsa bile sen dün Abdullah Öcalan'ı Kandil'de, pardon Kandil değil, Lüb, şeyde, e, Beka'da ziyaret ettin. Bugün tam P K K karşısında tavır tutum alabiliyorsun. Bunu da saygı ile karşılıyorum. O normal ise Meral Akşener'in bugün geldiği, aslında başından beri hep öyle ya, senin zaviyende bugün geldiği H D P P K K karşıtı tavır alkışlanması gerekmez mi? Hayır, Perinçek onu yapmıyor. Efendim geçen sene olmayan hayali bir haberi servis etmeye çalışıyor. Yani kendisi çark ederse bu meşru ve alkışlanacak şey oluyor. Meral Akşener'in aslında baştan beri var olan net çizgisini sürdürmesi olayına ise hayali yalan bir haber ile çarpıtmaya çalışıyor. Perinçek'teki bu çelişki onun misyonunu, onun görevini teyit ediyor. Evet, iktidar Perinçek'i ve Bahçeli'yi bile H D P bağlamında sahaya sürdü ise biliniz ki paniktedir. Dedim ya, hayali projeler ile, yalanlarla, dolanlar ile siyasi mühendislikler yapıyorlar ama Meral Akşener'in H D P olayına girmesi ve H D P'yi hedef alması iktidarın e, tarlasına girmesi ve onu ürkütmesi, onu paniğe e, sokması olduğu anlaşılmıştır. Buradan hareket ile Sayın Meral Akşener'e H D P ve P K K bağlamında devam, hücum diyorum. Bizi izlemeye devam edin.